Soğumuş mudur?
He?
Soğumuş mudur?
Olmuştur ne bileyim.
Getir bir bardak da.
Oo, soğumuş.
Oo iyi. Şuraya koyma, sehpayı sallama, canlı yayın çekiyorum. O tarafta dur, görünme. Yani bu tarafa geçme. Şuraya kadar gel.
Hı hı.
Şurada koy bardak. Ay. Eski kanalın şeylerini açtım da video yüklüyor.
Hmm.
Öyle duruyordu. Düzenledim. Tekrar videoları sildim filan.
İyi.
Tekrar eden videoları sildim. Kaçacaklar. Dikkat et.
Başlarım.
Şuraya koy. <coughs> Pazartesi tatile.
Hı hı.
Lan bir hafta tatil, bir hafta.
Hmm.
Hmm, biz ne diyoruz? Zıkkılara belki gitmeyiz. Annem gelirse giderim. De gelir mi? Yüzüme tükürecek ama gelirse. <coughs> Meryem'in yüzüne tükür diyeyim.
Hadi lan.
Niye la?
Bana ne? Sen falan
Hakan götürecek mi bakayım İstanbul'a? Ee,
Anasına bir şey yapmaz. Korkma.
yapar o yapar. Tak tuk yapma lan mutfakta. Ay, ay, ay. Bak o çatının şeyleri parlıyor gene. Güneş çıktı ya. Az güneş olunca parlamıyor. Gölge olunca parlamıyor. <coughs> Yazın bol bol parlar da. Kışın zor, çok nadir güneş açarsa. Ay ay ay. Ay benim benim benim. Uf.
Yarın yağmur var. Hı. iki üç derece düşüyor hava. E, sonbahar. Daha kışa bir buçuk ay var kızım. Sonbaharın ortalarındayız. <coughs> Bundan sonra işte hastalık zamanı. Dikkat edeceksin. Kışın değil, sonbaharda dikkat edeceksin sağlığına. Çünkü sonbaharda hasta oluyorsun, kışın o hastalığın ceremesini çekiyorsun. Kışın olduğun hastalıklar geçicidir. Ama sonbaharda olduğun kış dahilinde devamlıdır. Kış bitene kadar gider.
Hayır.
Tak şarja. Bakma yeter, aç televizyonu, televizyon izle lan biraz. Hi, gülme. Uca tak. Ya, o tarafa biraz, ya, orayı biraz tak işte.
Tamam.
Tamam mı? Gözükme, çekil.